Merhaba sevgili 9. sınıflarım. İşte sizlerle yeniden birlikteyiz. Bugünkü dersimizde hareket konusunu anlamaya çalışacağız. Hadi hep birlikte başlayalım. Hareket, çevremizde bulunan pek çok şey arkadaşlar hareket halindedir. Fizikte bir cismin hareketli olup olmadığına karar vermek için seçilen bir referans noktasına göre zamanla acaba konumunda bir değişiklik oluyor mu olmuyor mu ona bakılır. Eğer değişiklik varsa bu cisim hareket ediyor denilebilir arkadaşlar. Şimdi bahsettiğimiz o konum acaba nedir onu anlamaya çalışalım. Konum bir cismin belli bir referans noktasına göre yerini tamamlayan fiziksel bir büyüklüktür diyor. Arkadaşlar kendimize seçtiğimiz bir referans noktası olabilir. İşte bir ağaç kenarı olabilir, bir elektrik direği olabilir, bir yer olabilir. İşte bu belirlediğimiz referans noktasına göre bizim durduğumuz kısım konumumuzu temsil eder arkadaşlar. Konum göründüğü gibi X ile gösteriliyor. Vektörel bir büyüklük, uzunluk birimlerini de konum birimi olarak arkadaşlar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi yer değiştirme kavramıyla karşı karşıyayız. Yer değiştirme dediğimiz şey de arkadaşlar bir hareketlinin ilk ve son konum arasındaki en kısa mesafesi. Bakın burada bir kedi var. Bu kedi belirtilen yolu izliyor ve hedefine ulaşıyor. Şimdi gördüğünüz gibi kedinin yapmış olduğu yer değiştirme K ile L arasındaki en kısa mesafedir. Yani biz konum için arkadaşlar herhangi bir referans noktasından itibaren durduğu yer dedik. Yer değiştirme ise ilk ve son konum arasındaki en kısa mesafe olarak gösterilecek. Ki gördüğünüz gibi yer değiştirme delta x olarak karşımıza çıkıyor. Lütfen unutmayın, son konum eksi ilk konum diyerek bulunur arkadaşlar. Lütfen sakın unutmayın. Alınan yol ile yer değiştirme farklı kavramlardır. Alınan yol deyince arkadaşlar yürümek, yürünen mesafe gibi kavramlar karşımıza çıkarken yer değiştirmede ilk ve son konum arasındaki kuş uçuşu dediğimiz en kısa mesafe akla gelecek. Şimdi aşağıdaki bir grafiğimiz var. Gördüğünüz gibi Antalya'dan eğer Konya tarafına geçmek ve etli ekmek yemek istiyorsanız bu gördüğünüz yolu izlemek zorundasınız. Ama kuş olsanız Antalya'dan Konya'ya bu şekilde uçarsınız. Yani bizim arkadaşlar şöyle belirttiğimiz yol alınan yol iken baştan sona çizdiğimiz işte bu vektör, kuş uçuşu olan vektör ise yer değiştirme olarak arkadaşlar alınabilir. Şimdi gelelim sürat dediğimiz kavrama. Sürat birim zamanda alınan yola denir arkadaşlar. Sürat birim zamanda alınan yol. Süratin formülü alınan yol bölü zaman. Alınan yol bölü zaman. Bu skaler bir kavramdır arkadaşlar. Yani bir araba ileriye doğru da gitse, geriye doğru da gitse gösterdiği sürat değeri aynı olacak şekildedir. Araç eğer hareket halindeyse, gidiyorsa siz ibreye baktığınız zaman gördüğünüz şey, şu göstergede gördüğünüz şey arkadaşlar aslında sürat demektir. Süratin birimi nedir öğretmenim? Metre bölü saniye olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürat alınan yol bölü zaman şeklinde oldu. Şimdi hız dediğimiz kavrama bakalım. Bu da bir hareketlinin birim zamanda yaptığı yer değiştirmenin büyüklüğüdür arkadaşlar. Yer değiştirme. Sürat yoldu, yer değiştirme olduğu zaman ne olacak? Hız karşımıza çıkacak. Ve hız vektörel bir büyüklük, yönlü bir büyüklük olduğunu daha önce de tartışmıştık. Hız dediğimiz şey yer değiştirme bölü zaman olarak arkadaşlar bizi karşılıyor. Ne yapmışlar? Son konumdan ilk konumu çıkarmışlar. Yani yer değiştirmeyi bulmuşlar ve geçen süreye bölmüşler. Birim olarak yine metre bölü saniye kullanabiliriz. Ha şunu da hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Metre bölü saniyenin dışında biz kilometre bölü saat olarak da hızı ve sürati gösterebiliriz rahatlıkla. Şimdi ortalama sürat ve ortalama hız kavramlarına birazcık bakalım istedim. Arkadaşlar ortalama alınıyorsa toplam zaman alınacak. Aklınızda bu olsun. Yani sürat için konuşalım. Sürat birim zamanda alınan yoldu. Bu ise toplam zamanda alınan yol. Yani x toplam bölü t toplam bizim ortalama süratimize eşit arkadaşlar. Ayrıca ortalama hız için de aynı dönüşümü yapacak olursak ne yapacağız? Toplam yer değiştirmeyi toplam zamana böleceğiz arkadaşlar. İşte böylece de ortalama hızı elde etmiş oluyoruz. Tekrar söyleyeyim. Sürat ve hızın dışında ortalama sürat ya da ortalama hız derse toplam zamana böleceksiniz arkadaşlar. Toplam zamana bölünecek. Sonra ivme denilen bir kavram karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar ivme fizik hayatımız boyunca birçok yerde karşımıza çıkacak. İvmeyi biz en güzel olarak hız değişimi olarak şifreleyebiliriz. Hız değişimi. Birim zamandaki hız değişimi. Cismin hızı düzgün olarak artıyor ya da azalıyor ise cisim sabit ivmeli hareket ediyor denir arkadaşlar.
Bir daha söyleyelim. Birim zamanda meydana gelen hız değişimine ivme denir arkadaşlar. İvme vektörel bir büyüklüktür. Ve birim olarak da hız bölü zaman olduğu için, hız değişim bölü zaman olduğu için birim olarak da arkadaşlar metre bölü saniye kare diyebiliriz. İvmeyi A harfiyle gösteririz. Üzerinde de tabii ki de ne olacaktır? Vektör olacaktır arkadaşlar. Şunu ne olur unutmayın. Çok önemli bir madde. Bakın bu taradığım kısım. Hız vektörünün büyüklüğü veya yönü değiştiğinde ivme oluşur. İlla ki hız büyüklüğümüz 20'den 30'a çıkacak diye bir durum yok arkadaşlar. Eğer yönümüzü de değiştiriyor isek yine üzerimizde bir ivme oluşmuştur denilebilir. Buna dikkat edin. Hareket çeşitleri üzerinde duralım arkadaşlar. Hareket çeşitlerini biz 9. sınıfta 3 tane olarak göreceğiz. Bir tanesi öteleme hareketi. Bakın bu motorlunun yaptığı gibi ötelemek, ileriye doğru gitmektir. Bir trenin düz bir ray boyunca ilerlemesi, bir binanın tepesinden atılan topun yere düşmesi, buz pateni pistinde bir doğru boyunca ilerleyen patenci, yürüyen merdivenler, düz bir yolda kayan kızak arkadaşlar. Bunların hepsi öteleme hareketi yapıyor. Öteye doğru gittiği için. Diğer hareket çeşidimiz ise dönme hareketi arkadaşlar. Dönme hareketi. Dönme hareketinde de helikopterin pervanesini örnek olarak verebilirim. Saatin akrep ve yelkovanını örnek olarak verebilirim. Görselde olduğu gibi Luna Park'taki dönme dolap. Bir ipin ucuna bağlanan cismin döndürülmesi, giden bir otobüsün tekerleği ve ayın dünyanın etrafında dolaşması dönme hareketi olarak arkadaşlar alınabilir kavramlardır. Bir diğer hareket çeşidimiz ise titreşim hareketidir arkadaşlar. Titreşim hareketi belli bir düzen içerisinde kendi kendini tekrar etmek anlamına gelir. Bakın şurada müzikçilerin kullandığı bir alet var. Bu alette şuradaki gösterge gidip gelip bize zamanı söyleyebiliyor. İşte titreşiyormuş gibi. Salıncakta sallanan çocuk titreşim hareketi yapar arkadaşlar. Bir gitarın teli, bungee jumping yaptığımız zaman o yayın ileri gidip gelmesi, sarkacın bir uçtan diğer uca doğru gelmesi, tavana bağlanmış bir yayın ucuna bağlanan cismin aşağı doğru çekilip bırakılması. Bunların hepsi birbirini tekrarlayan hareket, titreşim hareketidir arkadaşlar. Şimdi dilerseniz artık sorulara bakalım arkadaşlar. Birinci uygulamamız şu. Koordinat sisteminde gösterilen KLM noktalarının O noktasına göre konum vektörlerinin büyüklükleri arkadaşlar. Konum vektörlerinin büyüklükleri. Şöyle bir şey yapalım. Önce K'dan başlayalım. K'ya dikkat ederseniz arkadaşlar O'dan bu kadar uzakta. İşte bu XK.
Devam edeyim. L için konuşayım. Yine L'de işte burası, bu da XL, L'nin konumu. Arkadaşlar bunun dışında M'ye bakacak olursam M'de işte bu. Burası da XM, yani M'nin konumu. Şimdi karşılaştıracak olursak arkadaşlar gördüğünüz gibi K'da 2'ye 3, L'de 2'ye 3, M'de 2'ye 3. Yani hepsinin büyüklüğü kök 13 arkadaşlar. Kök 13. Bunu daha önce vektörler konusunda sizlerle tartışmıştık. Dolayısıyla hepsinin O noktasına göre konumlarının büyüklüğü birbirlerine eşit olacak arkadaşlar. O yüzden cevabımız E seçeneği olmalı. Yine aynı soru. Bir halı sahanın KLM köşelerinde bulunan oyuncuların O noktasına göre konum vektörleri K, L ve M şeklindeymiş. Bunlar arasındaki ilişkiler, vektörlerin büyüklükleri arasındaki ilişkileri soruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar K noktası O noktasına 40 metre mesafede. Yine M noktası O noktasına 30 metre, burası 30 olduğuna göre mesafede. Şimdi L'ye bakacak olursak işte baştan sona çizdiğimiz bu vektör hani sanki 3, 4, 5 der gibi 30, 40, 50 metre arkadaşlar. Yani X, L'miz O noktasına 50 metre uzakta bulunuyor. Dolayısıyla ne olur? L, K, M bizim aradığımız yanıt olur arkadaşlar. Düz bir yolda ilerleyen K hareketlisinin arkadaşlar M noktasına gidip tekrar L'ye döndüğü söyleniyor. Bakın önce M'ye gidiyor, sonra tekrar L'ye dönüyor. Diyor ki aracın aldığı yolun, şimdi düşünelim. 80 metre burada yol aldı. 200 metre de burada yol aldı. Tekrar M'den L'ye de 200 metre yol alacağı için toplam aldığı yol arkadaşlar 480 metre oldu. Şimdi yer değiştirmesi. Yer değiştirmesi ilk ve son konum arasındaki en kısa mesafeydi arkadaşlar. En kısa mesafede gördüğünüz gibi 80 metre. O zaman yer değiştirmemiz de 80 metre olacağı için bunu buna oranlarsanız ne olur? 6 aradığınız cevap olur arkadaşlar. Unutmayın, yol almakla yer değiştirmek birbirlerinden farklı kavramlardı. Yine aynı mantıkta bir soru arkadaşlar. Ama bu soruda A, B ve BC arasında çocuğun sonuç olarak AC arasında ortalama süratinin ne olduğu soruluyor.
Arkadaşlar sürat eşittir yol bölü zaman olacağı için önce yollar neymiş bir bakalım. Okuyorum soruyu. Bir bisikletli düz bir parkurun A noktasının A, B arasını sabit 20'lik süratle 30 saniyede alıyor. O zaman aldığımız yol hani x eşittir vt diyecek olursak 20'lik hızda 30 saniye demek 600 metre demektir arkadaşlar. Burada 600 metre yol aldı. Devam ediyorum. BC arasını 30'luk süratle 20 saniyede arkadaşlar alıyormuş. O zaman BC arası x eşittir VT'den 30'luk süratle 20 saniye, bu da ne yapar? 600 metre yapar arkadaşlar. Şimdi bana ortalama süratini sordu. Sürat birim zamanda, özür dilerim, toplam zamanda yapılan yer değiştirmeydi. O zaman ortalama sürati bir bulalım. 600 metre artı 600 metre bölü 30 saniye bu, 20 saniyede bu, 50 saniye. Ne yapacağım? 1200'ü 50'ye böleceğim arkadaşlar. Yardım edin bana. 2 kere var. Orada da kaç kalır? 2 kalır. 2 olması için de ne olacak? 4 olması gerekecek arkadaşlar. O zaman bizim ortalama süratimiz 24 metre bölü saniyeymiş arkadaşlar. Yine güzel bir soru. K noktasından harekete başlayan bir çocuk var arkadaşlar. Çocuğun aldığı yolun yer değiştirmesine oranını soruyor. Şimdi yapalım bakın. 40 üzerine 30 daha yürüdü 70. Üzerine 1.40 daha yürüdü 110. Üzerine 1.30 daha yürüdü 140. Aldığı yol 140 metre. Peki ne kadar yer değiştirdi? İlk ve son konum arasındaki en kısa mesafe. Arkadaşlar çok az geometri ihtiyacımız var. Ona bakalım şimdi. Bakın burası 30 30'dan 60 metre. Burası 40 40'tan 80 metre. O zaman burası hipotenüs olduğu için 6 8 10 üçgeninden 100 metre olacak. Yani yer değiştirmemiz 100 metre. 140'a 100, 100 nerede var? C seçeneğinde var arkadaşlar. Bu soruda da K noktasından harekete başlayan bir aracın 10 saniye sonra L noktasına ulaştığı söyleniyor. Aracın ortalama hızının ortalama sürati önce ne kadar yer değiştirdi arkadaşlar onu bir bulayım. Delta X'i arıyorum. Lütfen dikkat edin. Şurada bir üçgen var bakın. 80, 80, 80. Hocam burası 60 ise o zaman bunların da eşit olması lazım. Niye? Şu iki kenar 80 olduğu için. Dolayısıyla şu arası da yine 80 metre olacak. Yani araç K'dan L'ye gittiğinde 160 metre yer değiştirmiş olacak.
Şimdi ortalama sürati bulacağım. Toplam yer değiştirme bölü toplam zaman. Ne kadar yer değiştirdi? 160. Kaç saniyede oldu bu? 10 saniyede. O zaman ne yapar? 16 metre bölü saniye çıkar. Bu birincisi. Şimdi ortalama süratine bakalım arkadaşlar. Ortalama süratte ne kadar yürüdüğü benim için önemli. 80 burada, 80 burada, 80 burada. Yani yürüdüğümüz yolumuz arkadaşlar 1, 2, 3 tane 80, 240 metre. Ortalama sürat toplam yol bölü toplam zaman. Ne kadar yol aldı? 240. Kaç saniyede? 10. O zaman ne yapacaktır bu da arkadaşlar? 24 yapacaktır. Benden ne istiyor? Ortalama hızının yani 16'nın 24'e oranı. Şimdi bunları 8 ile sadeleştirirsem 2, 8 ile sadeleştirirsem 3 olur. Dolayısıyla cevabımız da B seçeneği olacak arkadaşlar. Bu soruda arkadaşlar X noktasından koşmaya başlayan bir koşucu Y noktasına 10 saniyede ulaşıyormuş. Yani şu yörüngeyi izlediğinde toplam ne kadar sürat oluyormuş? 13 oluyormuş. Bakalım arkadaşlar, sürat eşittir yol bölü zaman. O zaman yolumuzu bulalım. Ne kadar yol aldı? Sürati 13'tü. 10 saniye sürdü. 130 metre yol aldı. Şimdi düşünelim. Burası 30. 40 daha 70. 130 olması için evet 60 metre kalmalı. Demek ki şu belirttiğim son kısımda 60 metre olmalı. Şimdi olay şu. Bize hızı sorduğuna göre yer değiştirmeyi bilmeliyiz. Yer değiştirme de X ile Y arasındaki en kısa olan bu mesafe arkadaşlar. Şimdi bakalım burada nasıl bir yol izleyeceğiz. Bakın burayı bulmak kolay. Neden? Burası 40 ise burası da 40 olur. Çok güzel. Toplam uzunluk 60. Burası 30 sa nereden biliyorum? Üstten biliyorum. O zaman şu kalan kısım da 30 metre olacak. Yani 3, 4, 5 oldu yine gördüğünüz gibi. Yer değiştirmemiz 50 metre. Şimdi bana hızı sormuş. Delta x bölü delta t. Ne kadar yer değiştirdi? 50 metre. Kaç saniyede? 10. O zaman hızı da 5 metre bölü saniye çıkacaktır arkadaşlar. Bir otomobilin yarıçapı 10 metre olan çembersel yolun, çember diyorsa arkadaşlar ben hemen bir çevresini bulayım. Çevre dediğimiz şey 2pi çarpı r. 2 çarpı pi yerine 3 yazıyorum. Yarıçapımız da 10 metre. Ne çıkacak? 60 metre çıkacak.
Ama K'dan L'ye 30 metre. Neden hocam? Çünkü yarım bir çember dolanmış olacak. Diyor ki K'dan L'ye bu arkadaş 5 saniyede geliyormuş. 5 saniyede geliyormuş. Çok güzel. Şimdi otomobilin ortalama hızı tamam. Ortalama hız toplam yer değiştirme değil mi arkadaşlar? Bakın ilk ve son konum arası mesafe burası. Burası 10 metre, burası da 10 metre. O zaman toplam yer değiştirmemiz 20 metre. Bu kaç saniyede gerçekleşiyor? 5 saniyede gerçekleşiyor. Demek ki ortalama hızımız 4 metre bölü saniye olacak arkadaşlar. Eğer sürati, ortalama sürati sorsaydı şu ilk başta yazdığım 30 metreyi kullanırdım arkadaşlar. Bu soruda da hızını 4 saniyede 6'dan 14'e çıkaran mor bir araba verilmiş. İşte bu mor arabanın ivmesi nedir diye soruyor. İvme arkadaşlar birim zamandaki hız değişimiydi. Birim zamandaki hız değişimi. Şimdi araç 6'dan 14'e yükseldi. 6'dan 14'e. O zaman ne kadar arttı öğretmenim? Hızı 8 metre bölü saniye arttı. Yani 8 metre bölü saniye hızı değişti. Kaç saniyede olmuş bu? 4 saniyede olmuş. O zaman ivmesi 2 metre bölü saniye kare çıkar arkadaşlar. Aracın ivmesi 2 metre bölü saniye kare. Doğrusal bir yolda 40 metre bölü saniye hızla hareket eden KLM araçları frene bastıklarında en geç M aracı duruyormuş, en çabuk da K aracı duruyormuş. Şimdi arkadaşlar sonuçta hepsi hızlarını 40'tan 0'a, 40'tan 0'a, 40'tan 0'a düşürecek. Hepsi duracakmış. Şimdi düşünelim. Buradaki en çabuk duran kim? K aracı. Diyelim ki T sürede durdu. Tamam. En geç duran arkadaşlar buna K aracı diyelim. Buna da L aracı diyelim. Buna da M aracı diyelim. En geç duran kim? M. En uzun bu sürmüş. Kaç olsun mesela? 3T olsun. O zaman ortaya da kim kaldı? L kaldı. Şimdi olayı toparlayalım. İvmelerin arasındaki ilişkiyi soruyor. Arkadaşlar birim zamandaki hız değişimi. Bakın küçücük bir zamanda hızı değişmiş. O zaman ivmesi, değişimi en büyük olan kim olur? K olur. Sonra L, ivmesi en küçük olan da M olacak. K, L ve M bizim aradığımız cevap. Yani A seçeneği olacak arkadaşlar. Burada da bir uygulama sorumuz var. Şimdi doğrusal bir yolda, doğrusal diyorsa arkadaşlar bu hareketin adı öteleme hareketidir. Rüzgar türbinlerinin kanatları ne yapar? Döner. Dönme hareketi yaptı.
İşte müzikte sabit bir ritim tutmayı sağlayan metronom aracı da tik tak tik tak yapacağı için titreşim hareketi yapacaktır arkadaşlar. O zaman böyle bir gösterimle karşı karşıya kalırız. Bir otomobilde yolculuk yapan 3 tane arkadaş var. Bu 3 arkadaş otomobilin göstergesindeki şu görüntüyü görüyormuş ve yorumlar yapıyorlarmış. Tamam, şimdi okuyalım. Diyor ki otomobil şu an gidiyor. Kaçta gidiyor? 60-80 ile gidiyor. Çok güzel. Erdem diyor ki otomobilin sürati 40 metre bölü saniyedir. Biraz önce söyledim. Dedim ki göstergede gördüğümüz şey sürattir. Sürati 80. Hızı 80. Hayır. Onu bilmiyorum. Kerem de demiş ki otomobil şu anda 13.700 kilometre yol almıştır. Bakın şuradaki görünen sayı pek görünmüyor sanırım. Biraz daha büyütmeye çalışayım. İşte böyle. 13.700 arkadaşlar. Orası neyi gösterecek? 13.700 kilometre yol aldığını gösterecek. O zaman Erdem'le birlikte Kerem de doğru söylüyor. Cevap o yüzden D seçeneği olmalı arkadaşlar.